Değerli basın emekçileri, sevgili Selçuk halkı. Efes Selçuk Kent Konseyi ve Kadın Meclisi ile birlikte düzenlediğimiz Efes Bizimdir imza kampanyasının yoğun desteğiyle dokuz bini aşkın bir imzayı tamamlamış bulunmaktayız burada. on yedi Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Efes Selçuk Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Sengel'in öncülüğünde tüm partiler, meclis üyeleri, siyasi partiler, ilçe başkanları, sivil toplum kuruluşları ile bir araya gelerek bin dokuz yüz yetmişten bu yana Efes Selçuk Belediyesi tarafından işletilen gelirleri belediyenin sürdürdüğü kamusal hizmetlerin kaynak oluşturan Efes Altkapı Otoparkı işletme hakkının belediyeye bırakılmasını talep eden Efes Selçuk'un geleceğine hep birlikte kararlılıkla sahip çıkacağımızı başlıklı tarihi çağrı kamuoyuna hep paylaşmışlardı. Bizler Efes Selçuk Kent Konseyi ve Selçuk e, Kent Konseyi Kadın Meclisi ile birlikte kente yayılan kampanyaya dönüştürdük. Efes Selçuk'un farklı noktalarında binlerce imzalar topladık. Her siyasi görüşten, her yaştan ve her meslekten binlerce hemşerilerimiz içten ve kararlılıkla bu kampanyamıza destek verdiler. Efes Selçuk Belediye Başkanımız Sayın Filiz Ceritoğlu Sengel ve her partiden belediye meclis üyelerimiz olmak üzere siyasi parti ilçe başkanları, yöneticileri, sivil toplum örgütü kuruluşları ve temsilcileri de bu kampanyaya ses verdiler. Onlara ve bütün yurttaşlarımıza burada çok teşekkür ediyoruz. Kent Konseyi olarak kampanyamıza destek verdikleri için. Ve bu vesileyle bir kez daha hatırlatmak isteriz ki Efes bizimdir.